Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ultimate Custom Night oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen size rekorumu göstereyim. bin dört yüz rekorum. bin dört yüz rekorumu çok kolay şeylerle yaptım, animatroniklerle. Neyse, hemen bin dört yüz geçmek için ben böyle bin sekiz yüz falan istiyorum. O yüzden Help'i yirmileyelim. yirmili Help'i. Help yirmi olsun. Sonra bu çöp adamlar. Yani The Gang midir nedir işte. Trash and Gang, Gang herhalde. Bilmiyorum. Rockstar Foxy yirmili. Hemen buradan yirmileyelim. Balon boyu da yirmili. Sonra um, Balon Girl nedir? Bunu da bilmiyorum. Bunu da yirmili. Sonra arkadaşlar Chica'yı da yirmileyelim. Toy Chica'yı. Hemen e, sonra Toy Bonnie'yi de yirmileyelim. Kaç oldu şimdi? bin dört yüz oldu. Phone Guy'ı da yirmili. Phone Guy. yirmili Phone Guy'ı. Phone Guy'ı yirmileyemedik. Daha kim kaldı? Heh, Old Man'i de hemen şey yapalım. yirmileyelim. Old Man bu arada arkadaşlar, ben biraz Old Man'i sevmiyorum. En çok korktuğum karakter de bu arkadaşlar. Music Man. Şunları da koysak diyeceğim de bunlar da hemen önümüze şey reklam atıyor. Ama ben bunlardan bir tanesini şöyle yapayım hemen. Hadi rekorumuz iki bin. Go. Başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar Game Over olursam videoyu bitireceğim. FNAF, FNAF U C N nasıl oynanmaz? Buradan göreceksiniz arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Old Man böyle yapıyor hep. Old Man ya çok sıkıcı Old Man. Aa, orada Fast Coin mi vardı? Abi Fast Coin mi? Unutmuş anlayı. Ya balon gör git Allah aşkına ya. Bir de senin mi? Helpy gelmiyor bu aralar. bin dört yüz rekor yaptığımda Helpy gelmemişti. Vantilatörü aç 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 aç. Reset ventilation yap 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 yap. Oyunda donma oldu ya. Ana önüme, önüme şey verdi. Ana. Maskeyi takıyorum arkadaşlar. Ben de her şey olabilir. Ya bu çıkanın adı neydi unuttum. Bu çıkıyı hiç sevmiyorum. Önüme bir anda reklam atıyormuş gibi oluyor. Baksanıza arkadaşlar, bulanık görüyorum ya. Öyle düşünün bir de yani. Önüme animatronik geldi. Aa, reset ventilation yapmayı unuttum. Aa, hemen hemen hemen. Oh, jumpscare yememişimdir umarım. Diğer taraftan Toy Bonnie geliyor mu? Gelmemesi lazım bu arada. Şu anda çok şeyim. Sen git. Ezik. Aç şunu ya. Tabii şuraya basıyorum ya.
Reset ventilation, reset ventilation. Hemen hemen hemen. Birisi geldi. Evet, Toy Chica geldi. Yanından Toy Bonnie de gelecek. Gelmeyecek mi? Gelmesin zaten, istemiyorum ya. Aa geldi geldi geldi. Geldiğin gibi geri git. Hemen hemen hemen. Helpy geldi, üzerine bir tane tıklayayım hemen gitsin. Şu anda arkadaşlar iki bin rekorumu yapmak için çok uğraşacağım. Ay bir de önüme şu geldi ya. Öf. Sinir oluyorum bundan ya. Yürü git Allah aşkına çıkar. Neyi senin adın? Unuttum senin adını da ya. Kas, kastırıyorsun oyunu ya. Aa iyi ki de maskeyi taktığım iyi oldu. Maskeyi taktığım çok iyi oldu benim için. <laughs> Düşünsenize arkadaşlar. Önünüze bu çıka çıkıyor. Hemen reset ventilation bu nedir ya? Ya bir de siz gelmeyin ya. Bir de sizinle uğraşacağım ben. Sen yürü git. Çaylak yürü git. Tamam gitti o. Çok güzel. Havalandıralım şuraya. Hemen arkadaşlar iki bin rekor için çok heyecanlıyım. Eğer arkadaşlar maskeyi tak. Evet. Hemen. Tamam hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Allah. Bacım bir de sen mi çıktın be ya? Abi çok şeysin sen ya, çıkar. Adını ne bilmiyorum ama. Aa. Çok kastı oyun. Bonnie üzgünüm dostum. Sen çok yamuksun. Abi bir de sen mi geliyorsun? Yürü git, yürü git. Evet arkadaşlar. Evet hadi.
Hadi yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve bitti arkadaşlar. Bitti. Kazandık arkadaşlar. Rekorumuz şu anda arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi iki bin. Yeni rekorumuz hayırlı uğurlu olsun. bin dört yüzde geçtik arkadaşlar. Artık yeni rekorumuz iki bin. High score, yeni skor. Hemen arkadaşlar yeni mekanımızı da alalım. Hemen bateri geldi. Hediye olarak. Bir de o bana şey challenge veren o bebek de çıkmadı. Onun adı ne bilmiyorum ama o çıkmadı bana arkadaşlar. Şu anda çok iyi ya. Abi iki bin olduk. Çok güzel. Evet, iki bin olduk. Skora bakalım. iki bin. Evet. Special diyelim. Office. İkinci ofisi de açtık. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk U C N videom ve arkadaşlar.